Barış Terkoğlu, sahiden Taliban'la ters bir yanları yok. Üstünüze çullanıyorlar, ellerinizi kollarınızı bağlıyorlar, altınıza odunları yerleştirip yakıyorlar. Kül olup savruluyorsunuz. Jeanne d'Arc nasıl unutulur? Aradan yüzyıllar geçti. Ateşlerde yanan aziz sayıldı. Zalim ile mazlumun hikayesi yer değiştirdi. Kül ateşe galip geldi. Ahmet Çörekçi seksen dokuz yaşında. İlhan Kılıç seksen beşinci Çetin Doğan seksen bir yaşında. Çevik Bir seksen ikinci Erol Özkasnak seksen bir yaşında. Fevzi Türkeri sekseninci Yargıtay'ın yirmi sekiz Şubat davasında müebbet hapse mahkum ettiği on dört askerin yaş ortalaması seksenin üstünde. Bayramda birçok evin kapısını çocukların çalması beklenirken onlar valizleri hazır, polisi bekledi. Tam da bu sırada bir ölüm haberi medyaya düştü. Hükümet medyası, Sivas mazlumu Ahmet Dede Hakk'a yürüdü, başlığıyla duyurdu. Mazlum dedikleri Ahmet Turan Kılıç'tı. yirmi sekiz yıl önce Temmuz ayında, Sivas'ta otuz beş insanın diri diri yakıldığı katliamın aktörüydü. Ankara bir nolu D M'nin, katliamı yargıladığı bin dokuz yüz doksan üç bölü yüz altı esas sayılı davanın on beşinci sırasındaki sanıktı. Mahkeme, katliamın faili olduğuna karar vermiş, Yargıtay da bunu onaylamıştı. Davaya gelen yedi polis, Kılıç'ı teşhis etmiş, başından sonuna otel önündeki kitleyi tahrik eden, eylemleri kışkırtan ve başlatan isim olduğunu söylemişti. Polisler, Kılıç'ı ve eylemlerini açıkça tarif de etmişti. Nitekim mahkeme kararında, Kılıç'ın ne kadar olayın içinde olduğunu net bir şekilde anlatıldı. Karar sadece tanıklara değil, olay yerinde çekilmiş görüntülere ve bilirkişi raporlarına da dayandı. Ancak hükümet medyası, yaşlı ve hasta olduğu gerekçesiyle Kılıç hakkında bir dizi af kampanyası düzenledi. Erdoğan, daha önce başkaları için sorulduğunda şöyle demişti, eğer bir af, devlete karşı işleniyorsa devletin bunu af yetkisi olabilir. Fakat şahıslara karşı işleniyorsa, bunun af yetkisi devlette değildir. Ancak bunu affedebilecek merci, o şahısların, mazlum, mağdur insanların ta kendisidir, demişti. Sözünü unutmuş olacak ki geçen yıl otuz Ocak'ta, Sivas katliamı faili Kılıç'ı, mazlum sayıp affetti. Kısacası Kılıç, o günden beri aramızda dolaşıyordu. Kılıç'ın hikayesi yıllardır firarda olan diğer faillerin neden yakalanamadığının da özetiydi. Zira dinci medya, katliamcıları hoş görmüş, Madımak Oteli'nde kalan ve diri diri yakılan insanları suçlamıştı. Mazlum ifadesindeki yer değişiminin sebebi de buydu. FETÖ'nün mirasını tamamlayanlar. İşte bu tuhaf tablo yirmi sekiz Şubat davasını daha da ilginç hale getiriyor. Yıllarca T S K üniforması giymiş, ülkesi için tehlikelerin içinden geçmiş, nihayetinde anayasal bir kurum olan ve altında Cumhurbaşkanı'nın imzasının olduğu M G K kararlarını uygulamakla suçlanan, seksenlerini aşmış insanlar.
Kılıç gibi mazlum sayılmıyor. Üstelik yirmi sekiz Şubat davası tam anlamıyla bir FETÖ dönemi imalatı. Askerlere karşı kurgulanan davalara karşı çıkan Erbakan'ın ölmesinin ardından soruşturmayı açan, iddianameyi yazan savcı Mustafa Bilgili, FETÖ'den hüküm giyen Kozmik Oda savcısının ta kendisi. Davaya konu olan sahte belgelerin kaynağı, Balyoz ve Poyrazköy gibi kumpas davalarından tanıdığımız ihbarcının adını taşıyor, Ahmet Yılmaz. Sahte olduğu bilirkişi raporuyla kanıtlanan bu belgeleri savcıya götüren isim, yirmi sekiz Şubat sürecinde FETÖ iltisakı nedeniyle ordudan atılan Tamer Tatar. Getirdiği dijital belgelerin arasından, ne ilgisi varsa, Fethullahçıların dershanesinin matematik dosyası bile çıktı. Davanın müştekilerinin bir kısmı FETÖ iltisaklı isimlerdi. Nihayetinde davada tutuklamaları yapan, kritik roller üstlenen hakimler de FETÖ bağlantılı çıktı. Uzatmayayım, FETÖ ile bir zamanlar birlikte yol yürüyen siyasi iktidar, FETÖ ile mücadele ediyor görüntüsü vermeye çalışırken, yirmi sekiz Şubat davasının mirasını tamamına erdirmekte bir beis görmedi. yetmiş dokuz günde binlerce sayfa. Yargıtay kararının ardından, tam anlamıyla, mazlum sayılacak bir isimle görüştüm. Dava sonunda beraat kararı kesinleşen, böylece on dört ay boşu boşuna hapis yattığı kabul edilen emekli Albay Ali Can Türk ile. Davayı tartışmasız en yakından takip eden isim olan Türk, kendi beraat etse de Yargıtay kararında bir dizi tuhaflık olduğunu anlatıyor. Karar o kadar özensiz ki kırk üçüncü sayfasının sonunda beraat etmiş gözüken beş sanığın ismi mükerrer olarak ikişer defa geçmiş. Davada doksan üç sanık var. altmış ikisi hakkında hüküm kurulmuş. Geri kalan otuz bir sanığın akıbeti belli değil. Yerel mahkeme, bunların beraat ettiğini söylüyordu. Yargıtay onların adını kararına yazmayı unutmuş. Bu dosya Yargıtay'a otuz Haziran'da geldi. Karar dokuz Temmuz'da verildi, yani on binlerce sayfalık dosya yetmiş dokuz günde sonuca bağlandı. Bu süreçte değil değerlendirmek, okumak bile mümkün değil. Belli ki aceleleri vardı. İnceleselerdi, Yargıtay'daki dosyaya sunduğumuz, davadaki bütün sahte, tahrif edilmiş, üretilmiş belgeleri ve hukuksuzlukları tek tek gösteren, yaklaşık bin yedi yüz elli sayfalık temyiz dilekçesinin içindeki bilgilerden haberdar olurlardı. Üstelik kararda yazanların bir kısmı doğru değil. Meşhur beş nolu C D için bilirkişi raporu, delil olarak kullanılamaz, dediği halde kararda aksi yazılmış. O kadar acele, o kadar siyasi yazılmış bir karar ki ne Yargıtay yazım teamülü, ne hukuki içerik ne de Türkçe olarak anlam yazım bütünlüğü ve derinliği var. yirmi sekiz Şubat kararının sırrı. İnsanlığın ortak mirası tarihi heykelleri parçalayan, kendi toplumuna kırbaçlı ya da remli ceza vaat eden Taliban'la ters bir anlayışı olmadığını Erdoğan'ın ağzından dile getiren iktidar, yirmi sekiz Şubat davasını da kuşkusuz bir fırsat olarak kullandı.
Milli Görüş liderlerinin mahkemeye gelerek şikayetçi olmadığını söylediği seksenlik askerleri müebbete mahkum etmeyi, Sivas katliamının faillerini mazlum görenler en çok kendisi için istedi. Çünkü yirmi sekiz Şubatçıları cezalandırdık demek, bir süredir tespih taneleri gibi saçılmış muhafazakar kesimin imamesi olmak için bir fırsattı. Bunun için FETÖ ile beraber yürünmüş yoldan yeniden geçmekte de sakınca görmediler. Bu arada, bütün bunlar yaşanırken, siyasi iktidarla sözde FETÖ karşıtlığı üzerinden ortaklık kurmuş, kimilerinin yirmi sekiz Şubat sessizliğini de not etmiş olalım. Sizin hikayenizi anlatanlar, bazen eylemlerinizden daha önemlidir. Anlatı, bir cüceyi dev, bir zalimi mazlum yapabilir. Unutmayın, gerçeğin kendisi ise çoğu zaman ateş söndükten, kül dağıldıktan sonra kendisini kabul ettirir.